Ay Ayşegül, bak dün olanlar vardı, şu rüyayı anlatamadım sana ya. Çok acayipti. Bak gel. Şimdi ben böyle sizin evde bir kapıdan giriyorum, başka bir yere giriyorum böyle. Orada bizim müdür Dilaver'e benzeyen bir adam var böyle uzun saçlı. Adı Ferit. Heh. O beni çekirgeye çeviriyor. Sonra da Kıvanç Tatlıtuğ gelip beni kurtarıyor. Nasıl ama?
Hı hı.
Ayşegül sen beni dinliyor musun?
Ha?
Ne anlatıyorum ben?
Ha? Ya Ceren, kusura bakma, Selim'e bakıyordum da merak ettim onu. Gelmedi. Ne diyordun sen?
Ya boş ver ya.
Aa Selim! Ceren bak Selim geliyor. Hadi konuşuyormuşuz gibi yapalım.
Zaten konuşuyoruz Ayşegül.
Ne haber kızlar?
İyidir Selim. Biz de Ceren'le muhabbet ediyorduk. Ee, şeyden bahsediyorduk. Şey... Şey, neden bahsediyorduk?
Neyse, nasıl geçti geceniz?
Çok güzeldi, çok eğlendik. Değil mi?
Ne haber Selim?
İyidir Tuğçe, senden?
Ya matematikten bir soruya takıldık da. Dedim bilse bilse Selim bilir. Gelip bize yardım eder misin?
Ya, biraz sonra Tuğçe.
Ya lütfen lütfen şimdi. Hadi bak kızlar da bekliyor. Hı hı. Gel.
Tamam.
Hadi.
Ben geldim.
Hoş geldin. Demin seni Selim aradı.
Mümkün değil. Çünkü beni eve o bıraktı.
Demek Selim bıraktı. Geçen hafta da okuldaki partiden sonra bırakmıştı. Bir şeyler söylemek ister misin?
Yok. Ya söyleyecek bir şey yok. Tamam, geziyoruz, tozuyoruz, eğleniyoruz ama o beni sadece arkadaş gözüyle görüyor. Oysa ben onun daha çok ilgisini çekebilmek isterdim.
Bak Ayşegül, bu ünlülerle ilgili yazdığım yazılardan şunu anladım ki... bir kere dikkat çekmek istiyorsan dikkat çekici bir şeyler yapman lazım.
Bir düşüneyim. Dikkat çekmek için ne yapabilirim? Buldum. Sihirli güçlerimi kullanıp bir şeyleri patlatabilirim.
Tepemde patlatsaydın bari. Şurada iki lokma yemek yiyoruz değil mi?
Telefon sapıklığı yapmaya devam edersen yakında o da olacak.
Bunu yapamayacağını biliyorsun.
Ee, ne kaynatıyorsunuz bakalım bensiz?
Ayşegül Selim'in dikkatini çekememekten şikayetçi.
Oturmuş sana mı akıl soruyor? Ayşegül, beş yüz sene evde kalırsın. Sen beni dinle. Bir erkeğin dikkatini çekmenin en kısa yolu onu kıskandırmaktır. Bana bak, Dilaver'in adını duyduğundan beri Ferit nasıl etrafımda dört dönüyor.
Hadi oradan. Asıl sen Ferit'in etrafında dört dönüyorsun.
Ah, ben Ayşegül'ün işini halletmek için yakınlık gösterdim.
Ya, ya.
Sen beni dinle Ayşegül. Bu Selim seni okulda hiç başka bir çocukla konuşurken gördü mü?
Hayır.
Ah işte bir görsün bak nasıl etrafında pervane oluyor.
Selda.
Bu arada Ayşegül, ben derslerin gidişatından hiç memnun değilim. Senin notların düştü.
Hayır.
O zaman sözlüde zayıfladın.
Yo.
Ayrıca okulda Tuğçe ile saç saça baş başa kavga etmişsiniz.
Hayır.
Ay hayret bir şey, pes yani. Sen ne düzgün bir öğrencisin. Ben müdürünle konuşmak için bir bahane bulamayacak mıyım ya? Of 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 of. Ne sıkıcı şeysin sen. Kim bilir kime çektin. Of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.